Evet, herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile beraberiz. Asteğmenlik ve yedek subaylık üzerine bir video hazırlamıştım malum. Bununla ilgili çok sayıda soru ve e, yorum gelmişti. Orada tabii ki benim videoda bahsetmediğim bir takım sorular oldu. O sorulara biraz daha detaylı cevap vereyim istedim. Tabii videonun başında hazırladığım bir çizelge var. Bu çizelge birçok şeyi açıklıyor ama muhtemelen telefonların çözünürlüklerinden kaynaklı net okunmayabilir. Oradaki detayları da yine bir vereyim size istedim. En başta sorularla başlayalım. Ne sormuş bir vatandaş? Demiş ki, videonun başında bir sınavdan bahsetmişsiniz. Tam olarak anlayamadım. Yedek subaylığı ve komando olmak istiyorum. Ee, işaretledikten sonra bahsettiğiniz sınava nereden girebilirim ve bu sınav için ne yapılıyor? Yanıtlarsanız çok sevinirim demiş. Evet, o sınav kalkmış arkadaşlar. Ben tabii iki bin on bir civarında yaptığım için askerliği bizim zamanımızda vardı ama bizim zamanımızda da sembolikti açıkçası. E, sınav şimdi o sembolik olan sınav tamamen kalkmış. Sonra da o bilgiyi e, diğer arkadaşlar da güncelledi ve teyit etti. Tabii ki benim hazırladığım videoyu kim ne, ne hazırlarsa hazırlasın, kim ne kadar güncel video hazırlarsa hazırlasın, bu tip kritik soruları mutlaka askerlik şubenize sormalısınız arkadaşlar. Onu özellikle belirteyim. Evet, yine çok sık gelen bir soru. İşte askerde kalabilir miyim? Askerlikte kalamazsınız. Hatta yeni bir soru vardı. O soruyu da cevaplarken yine belirttim. Hemen isterseniz cevabı da okuyayım. Bu cevap da zaten direkt Milli Savunma Bakanlığı'nın sayfasından. E diyor ki, muvazzaf ve sözleşmeli subay başvurusunda askerlik şartı aranmamaktadır. Yani siz askerde kalmak istiyorsanız askerliğinizi yapmanız gibi bir şart yok. Yani tek başvurabilirsiniz. Hatta askerliğiniz düşer eğer muvazzaf olursanız ya da sözleşmeli olursanız e, direkt e, askerliğiniz düşüyor. Hatta benim dönemimde e, polis olan da aynı şekilde e, askerliği düşüyordu. Yani askerlik yapmıyor bildiğim kadarıyla, muaf oluyorsun. Bizim de Asteğmen bölüğünde birileri vardı o şekilde. Yani askerliğe başvurduğunda aynı zamanda polislik sınavlarına da girmiş ya da işte e, polislikle ilgili işte yüksek okula gitmiş, artık komiserlik sınavlarına giriyor vesaire. Artık tam e, kurumun adını söylemeyeyim çünkü <laughs> bilmiyorum tam olarak. O orada eğitim alırken haber geldi. Dedi ki ya sen işte polis oldun artık, terhis oldun. Yani adam orada bütün valizini topladı, gitti. Yani dolayısıyla sizin yaptığınız vatani görevin subay olmakla bir alakası yok. Eskiden şu vardı arkadaşlar. Tezkere bırakma diye bir şey vardı. Tezkere bırakmak sizin askerliğinizi tamamladığınız süreçte eğer İhtiyaç varsa ve böyle bir talebiniz varsa bir dilekçe veriyorsunuz. Tabii ki e, sıralı komutanlarınız da e, subay olur onayı da vermesi gerekiyor. O da bir kriter. Tabii ne kadar önemli kriter bilmem ama e, bu da bir kriter ve sicilinize bu şekilde subay olur şeklinde görüş belirtiyor ya da belirtmiyor. Ve belirli aşamalarla, belirli şartlarda, koşullarla siz orduda sözleşmeli subay olarak ya da artık nasıl bir e, statüdeyseniz artık onu bilmiyorum, hatırlamıyorum çünkü benim dönemimde yoktu. Öncesinde olan bir şeydi. Ve buna tezkere bırakmak deniyordu. Yani askerlikte asteğmen olduktan sonra zaten siz teğmen rütbesiyle e, terhis olacağınız bir süreçte teğmen rütbesiyle devam ediyordunuz ve artık mesleğiniz oluyordu. Ancak bu artık kalktı. Peki ne geldi yerine? T S K belirli dönemlerde e, sözleşmeli subay ilanları açar. Siz buralara başvurursunuz. E, bazı e, şeyler, branşlar özellikle e, hani mesela kendi branşım için söylüyorum. Ben harita mühendisiyim. E, Harita Genel Komutanlığı işte beş adet harita mühendisi sözleşmeli subay alıyordu. Yani onun oraya bir beden eğitimi öğretmeninin, bir tıp doktorunun ya da başka birinin başvurması mümkün değil. Ha, sadece Harita Genel Komutanlığı mı sözleşmeli subay alıyor? Hayır. Diğer komutanlıklar da alıyor. Tabii ki orası biraz daha böyle özel bir birim olduğu için onu daha mecburen o harita mühendisine ihtiyaç olduğu için değil. Bu şekilde ilanlarla başvuruyorsunuz. Yani illa harita mühendisi olmanıza da gerek yok. Ben sadece kendi meslek alanımızdaki o ayırt ediciliği vurgulamak adına söyledim. Çünkü T S K'da özel bir yeri var. T S K'da özel yeri olan başka branşlar da olabilir. Onun detayını bilemem çünkü tüm T S K'ya hakim değilim. Kimse de hakim değildir. Bu şekilde sözleşmeli subay olarak başvuruyorsunuz. E tabii peki bu sözleşmeli subay olarak kimleri alıyorlar? Yani aslında herkesi de alırlar e, lisans mezunu. Ama tabii şu da var. E, belirli şartlarda arıyor olabilirler. Örneğin e, siz yurt dışı bağlantılı bir komutanlıkta görev alacaksanız dil biliyor olmanız avantajdır. İşte bir yine yakın zamanda soru sormuş. Hani lisans beden eğitimi öğretmeniyim demiş. Hani asteğmen olma ihtimalim ne kadar fazla? Yani evet, jandarma komando olacaksa ya da üst bölgesinde bir e, birliği olan bir komutanlıkta, bir kıtada bir görevi olacaksa tabii ki fiziki olarak daha hazır, sporla haşır neşir insanlar da daha tercih edilebilir. Ama mesela benim dönemimde yine savcılar vardı, hukukçular vardı. İşte savcı o zaman askeri yargı daha kalkmamıştı ve sonrasında hemen e, askeri savcı olarak görev yapıyordu asteğmenliği süresince. Yani dolayısıyla mesleğinize göre, alanınıza göre tercih edilebilirsiniz. Ama yüzde yüzde işte E, ya harita mühendisi olacaksınız ya da savcı olacaksınız ya da hukukçu olacaksınız ya da sadece İngilizce bileceksiniz diye bir e, şart yok. Bunlar e, tabii ki ayırt edici ya da işte bir beden eğitimi öğretmeni olacaksınız diye bir şey yok. Yani her beden eğitimi öğretmeni zinde sporu aktif olarak yapan insanlar mı? Yani bunu da bilemezsiniz. Ama işte bir şekilde bir T S K bir seçim yaparken bir ipucu almaya çalışıyor ve o bilgileri sizden istiyor temelde yani. Teknik branşlar bir alanıyla ilgili bir şey varsa mutlaka tercih edilir. Ama sadece teknik branşlar asteğmen olacak diye bir şey de yok. Yani ben her meslekten de asteğmen gördüm. Ee, yine bir yorumlarda işte hemşireyim demişti. Asteğmen olma şansım nedir? Yani e, bir askeri hastane gerçi kalmadı bildiğim kadarıyla ama e, varsa bu, bu tip bir sağlık kuruluşu ordunun bünyesinde orada görev alabilirsin asteğmen olarak. Ha, hemşirelik aynı zamanda hasta bakıcılık gibi bir şey mi? Belki öyleyse der ki subay bunu yapamaz. Olabilir. Yani çok da hani insanların bilmeden bu konuda yönlendirmek de istemiyorum. Sadece kendimce yorum yapıyorum. Dediğim gibi bildiğim kadarıyla belirli mesleklerdeki o uzmanlık alanları dışında onlar özellikle tercih edilebilir ama her branştan insanı da ben asteğmen olarak gördüm. Bir başka konu, yine sorulardan devam edeyim. İşte demiş ki komutanım özel üniversite mezunu yedek subay olabiliyor mu? Olabilir arkadaşlar, neden olmasın? Yani e, şartlar dört yıllık bir lisans mezunu olmak. Yani e, devlet okulundan mezun olmak değil ki. Tabii ki olabilir. Ama dediğim gibi belirli branşlar tercih edilebilir. İşte İngilizcedir ya da spora yatkınlık, ona göre birimlerde görev alabilirsiniz ama yani herkes de harita genel komutanlığında çalışmayacak ki ya da herkes topçu birliğinde benim gibi yer ölçme takım komutanı olmayacak ki. Yani jandarma biriminde de piyadede de yani herhangi bir sınıfta olabilirsiniz. Hava sınıfında olabilirsiniz. Dolayısıyla farklı farklı sınıflarda e, olabilirsiniz. Dolayısıyla e, benim Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda harita mühendisi olarak ne vasfım olabilir ya da ne katkım olabilir diyeyim. E, tabii ki vardır katkım, koordinat her şeyde var ama yani orada başka bir branş mezunu da bunu e, gayet sağlayabilir. Yani harita mühendisi olmanın özel bir tarafı olmayabilir. Ha, gidip siz mesela e, bir diyelim ki jet ana üssünde görevli bir e, asteğmen olacaksanız belki elektronik mühendis olmak daha önemli olacaktır. Bilemiyorum ki. Yani bir bakım bölümünde çalışacaksınız belki orada. Yani dolayısıyla her alandan insana ihtiyaç var yani T S K'da. Tek bir alan değil ya da benim bitirdiğim okul buna uygun mu diye E, düşünmeyin ya da işte hemşireyim olabilir mi? Ya hemşire olmanın şey değil, illa sağlıkla ilgili bir birimde de çalışmak zorunda değilsin ki seni bir askerlik şubesinde personel asteğmen de yapabilirler yani. Tam mesela Ekşi Sözlük'te personel asteğmenle ilgili Google sonucunu gördüm. Diyor ki personel asteğmenlerin yüzde sekseni hukuk fakültesinin mezunlarından olur diyor. Olabilir, belki bu konuda bir yatkınlık vardır. Ee, olmayabilir ama yani yüzde sekseni hukuk fakültesinden olacak diye bir şart yok. Ama tabii şey var yani orada da bir teamüller vardır. Bir gelenek ya da bir yoğurt yiyiş vardır. Herkes her sene kafasına göre ya bugün ya da işte bu dönemde ben e, hukuk fakültesinden öğrencileri, mezun olanları almayayım gibi bir değişkenliği de olmaz aslında. E, yani tecrübe etmiş ya da o birimlerde görev almış eski asteğmenler e, bununla ilgili en azından bir fikir sahibi olabilir. Ama dediğim gibi bununla ilgili bir katiyet ya da bir kesinlik yok. Evet, yine askerde telefon kullanmak serbest mi diye bir soru vardı. Tabii iki bin on beşte bir değişikliğe gidilmiş. Hatta ben de yorum olarak demiştim ki telefon yasağını gevşetmiş olabilirler. Kamerasız telefona izin vardır muhtemelen gibi bir yorum yapmıştım. E, biliyorum yani T S K'nın anlayışını bildiğim için oradan hani bir şey çıkıyor ve şöyle bir metinle karşılaştım. Diyor ki askerler kışlada ve belirli eğitim ve içtima saatleri dışında olmak üzere tuşlu telefon kullanabilirler. Askerde kameralı, ses ve görüntü kaydı yapabilen ve internet bağlantısı olan cep telefonlarının kullanımı yasaktır. Askerler sadece tuşlu telefon kullanabilirler. Akıllı telefonlar, tabletler ve diğer elektronik cihazlar kışlalara ve askeri birliklere sokulamaz diyor. Yine tekrar ediyorum, bu tip bilgileri askerlik şubesinden ya da bağlı bulunduğunuz, e, gideceğiniz komutanlıktan öğrenin, ona göre bu cihazları götürün. Diyor ki yine askerler kışlalarda belirli ve eğitim ve içtima saatlerinde cep telefonunu kullanabilirler. Harekat ve operasyon bölgelerinde ise son düzenlemeler ile birlikte Milli Savunma Bakanlığı tarafından askerlerin telefon kullanımı tamamen yasaklanmıştır. Görev yerlerinde de telefon kullanımı kısıtlanmış olabilir. Düzenlemeler görev yerlerine göre değişiklik gösterebilir. Askerde akıllı telefon serbest mi sorusuna sorusu için kısaca askeri birliklerde akıllı telefon kullanmak yasaktır. T S K askerlerin daha uygun bir fiyatta bir e, iletişim kurabilmeleri için Askersel adında bir e, hat hizmeti sunmaktadır. Askersel hatları Turkcell operatörü üzerinden sağlanmaktadır ve askerlere özel tarifeler sunmaktadır. İşte burada da tuşlu asker telefonu ile ilgili bir reklamı içermiş falan. Neyse.
Tabii bu bahsettiklerim e, aynı zamanda askeri öğrenciyken e, de e, sizi ilgilendirecek, yani yedek subay adaylarını. Yani zaten kısa dönem eğer yap olarak yapacaksanız ya da uzun dönem askerlik yapacaksanız e, bu yasaklar sizi kapsıyor. Ama asteğmenler eğitim komutanlıklarında, bölüklerinde, örneğin işte ben Topçu Okulu'ndaydım, tank okulu var ona göre. E, buralarda askeri öğrenci statüsündesiniz. Haliyle bu yasaklar sizi de bağlıyor. E, tabii ki asteğmen olduktan sonra size kimse karışmaz. Yani rütbeliler kullanabiliyor bunu. E, öyle bir durum var. Tabii harekat ve operasyon bölgelerinde ya da üst bölgelerinde durum değişir. Bununla ilgili zaten ilgili komutanlarınız size bunun bilgisini verir. Bir yine sık sorulan bir soru. Malum muazzaf ve sözleşmeli subay nasıl olunur sorusu çok geliyor dedim ya. İşte ben askerde kalsam nasıl imkanları, nasıl olanakları var, ne şartları var gibisinden sorular geliyor. Arkadaşlar zaten ben yedek subay olarak ne yaptıysam diğer subaylar da onu yapıyor. Tek fark onlar bu işi tamamen meslek olarak yapıyor. Aynı işte nöbet çizelgesine onlar da yazılıyor. Belki hani onlara pozitif ayrımcılık yapıp bize daha fazla nöbet yazdıkları olur gibisinden düşünün. Bana öyle bir şey olmamıştı açıkçası. Herkese eşit şekilde diğer muazzaf subaylar ne kadar nöbet tutuyorsa ben de o kadar nöbet tutmuştum örneğin. Yani bu işler aslında gönül işi biraz da. Öyle diyeyim size. Yani tamam, belki genel olarak bakış şu, hani devlete sırtımı dayayayım da üzerime de üniforma çekeyim, işte belimde de silahım olsun. Yani bunlar için e, ne askerlik yapın ne polislik yapın yani arkadaşlar, lütfen bunlarla gelmeyin açıkçası. Askerliğe başvurmayın ya da muazzaf ya da sözleşmeli subay olmaya kalkmayın yani. Çünkü bu işler gerçekten hem mental olarak insanı yoran meslekler. Herkesin psikolojisi kaldırmayabilir. Yani sürekli bir emir komuta zinciri var. İşte üç senede bir taşınıyorsunuz. E şimdi T S K'nın eski evleri var artık yani. Bütün o lojmanları ben bir yenileme çalışması duymadım. Hala rütbeli arkadaşlarla sohbetimiz, diyalogumuz var kendi görev yaptığım dönemden. Yani böyle bir yenileme çalışması falan duymuyorum yani. Gidiyorsunuz üç senede bir yeni bir lojmana. E, o lojman mecburen tadilat istiyor. E, bir de onun masrafı, taşındınız, eşyalarınız e, bir şekilde deforme de oluyor. Yani bir giysi dolabını da birkaç defa sürekli söküp takarsanız bir şekilde deforme oluyor. Yani dolayısıyla onun bir deformasyonu var. E şimdi eşiniz çalışıyor diyelim. Her yerde eşiniz görev yapabilir mi? Yani diyelim ki e, İstanbul'da bir benim bir arkadaşım var mesela, bir bankanın genel müdürlüğünde çalışıyor. E, eşi astsubay. E, hani belki işte eş durumundan belki bir yerde sabit kalıyordur ya da E, ilgili olduğu sınıfı ona uygundur bilemiyorum ama şimdi il değiştirmek zorunda kalmak, o gittiği ilde ne iş yapacak? E, dolayısıyla hani bunlar hep sıkıntılı işler. Hani genelde şeyde de var, yani özellikle uzman çavuşlarla öğretmenler çok evleniyor. İşte ya da subaylar, astsubaylar çok evleniyor. Niye? İşte eş durumundan doğudan tayin olayım diye. Yani bir takım bunun zorlukları var. Belki işte orduda bir görev yapan bir hanımla evlenirseniz, vardı benim öyle tanıdığım, işte diğer videoda da bahsettiğim üsteğmen arkadaş. E, eşi de diş hekimiydi. O da sözleşmeli subaydı. İkisi de üsteğmendi. Aynı birliğe atanıyor yani. Onda yana sıkıntı yok. Ama başka bir meslekte yaparsa, yine bizim bölük komutanının eşi yüzbaşı, işte bölük komutanının eşi de şeydeydi, İş Bankası'ndaydı. E, İş Bankası'nın şubesi vardı bizim görev yaptığımız ilçede. E, tayin oluyor. E, İş Bankası'nın şubesi yoksa ne olacak? Bu tip sorunları var. Bunları da düşünerekten tercih etmelisiniz bu mesleği. Ama dediğim gibi yani hani bu meslek para için yapılacak bir iş değil. Yani para kazanmak istiyorsanız çok daha kolay, e, rahat, stresi az, bu tip taşınmaya da gerek kalmayacağınız, belki ömrünüzün otuz kırk yılını aynı yerde ikamet ederek geçirebileceğiniz meslekler de var. Yani bunu göze alarak yapın. Ha, tabii ki e, Türk ordusunun bir subayı, astsubayı olmak, bu görev e, bilinci içerisinde e, vatana hizmet ediyor olmak sizin için önemliyse tabii ki olur. Ama bu zorlukları olduğunda bilin. Yani sonradan ben bilmiyordum olmasın. E, dolayısıyla böyle e, durumları var. Dediğim gibi eskisi gibi değil o lojmanları, imkanları. Hani e, dediğim gibi o sizin için bir problemse, hayır benim için problem değil. Ben zaten e, görev yaptığım sürece işimi görecek kadar uyduruk bir çekyat alırım. Ancak emekliliğimde e, kaliteli bir e, mobilya ya da işte yatak odası takımı alırım diyorsanız, e tamam, uygundur yani. E tabii gelirleriyle ilgili bir şey söyleyemeyeceğim çünkü ben değerleme uzmanlığı ile ilgili video hazırladığımda orada da bir takım rakamlar vermiştim ama o rakamlar çok danaştı. Yani sürekli o rakamlar değişiyor. Güncel rakamlara bakarsınız. E, bahsettiğim gibi belirli e, yerlerde tazminatlar da olabiliyor. İşte iç güvenlik tazminatı, ada tazminatı, sağlık tazminatı gibi, komando tazminatı gibi tazminatlar da oluyor. Ya da işte yabancı dil biliyorsanız ona göre bir maaşınızda artış oluyor vesaire. O tip bir şey de var ama ya da bildiğim kadarıyla e, OYAK'ta ordu sandığı diye bir şey var. Aynı banka çalışanları gibi e, emeklilikte çalışırken aldığı paradan daha yüksek maaş alıyor. E, çünkü iki tane emekli yatıyor. Hem OYAK'tan bir emekli maaşı yatıyor ki onu zaten tazminat olarak toplu alıyorlar diye biliyorum. Ya da maaş olarak alıyorlar mı onu da bilmiyorum.
Ama sonuç olarak tazminattan dolayı da emekli olduğunuzda e, subay olarak da astsubay olarak da fena gelir elde etmiyorsunuz. E, ama o süreci yaşayana kadar da ne gibi bir zaman geçer, nasıl o <laughs> süreci tamamlarsınız <clears throat> onu bilemiyorum. Ya şimdi mesela benim yine bölük astsubayım var. Hala görüşüyoruz. E, çocuğu eğitimi için, çocuğun eğitimi için Hakkari'de görev yapıyordu orada. Neden? Tazminatı var. Yani dedim ya sen tam bir babasın yani. Adam çocuğu için kelle koltukta sınırda karakolda görev yapıyor yani. Ha kendisi zaten özel kuvvetlerden gelme bir adamdı. Hani görev malulü bir rahatsızlığından dolayı artık daha pasif bir göreve geçmişti ama yani <laughs> görev yapamayacak durumda da değil, sakat değil, bir şey değil. Dolayısıyla hani böyle şeyler var arkadaşlar. Bunları da düşünerek bu mesleği seçin. Kötü demiyorum ama bunları bilerek yaparsanız daha sonradan pişman olmazsınız. Yani açık söylemek gerekirse ben yirmili yaşlarda asteğmen olsaydım, eğer yine bir benim dönemimde yirmili yaşlardayken tezkere bırakma vardı sanırım. Yani ben yirmili yaşlarda gitseydim vardı ama ben tam yirmi dokuzdan otuza geçtim. O yaşta asteğmen oldum. Belki askerde kalabilirdim yani. Ben sevmiyor değilim bunları söylerken. Benim için önemli değil. Ben her yerde yaşarım. Çok böyle konfor arayan ya da zorlukları, zorluklar altında ezilen biri değilimdir açıkçası kendi karakterim açısından ama herkes bunu kaldıramayabilir. Bir de tabii doğuda görev yapıyorsanız artık bir sözleşmeli subaysınız, muazzaf subaysınız ya da her yerde ev tutamazsınız. Yani bir subayın mecburen ordu evinde ikamet etmesi gerekir. Ha lojman yoktur, o zaman ordu evi dışında bir yerde ikamet edebilirsiniz ama güncel şartlara göre söylüyorum. Bir iç güvenlik bölgesi ilan edilmiş bir yerse burası, burada mecburen ordu evinde size tahsis edilen e, lojmanda ikamet etmek zorundasınız. İşte ben hani evler eski ama ben burada oturmak istemiyorum. Daha böyle konforlu, jacuzzi'li, saunalı bir daireye geçeceğim. Yok öyle bir şey. Yani tabii orada evleri e, işte orada güzel güzel yemekler çıkar. Bir sürü imkanı vardır. Uygun fiyatadır. Marketleri uygundur. E, kantinleri uygundur. İşte belirli yerlerde, işte turistik yerlerde ordunun tesisleri vardır. E buralara giriş hakkınız oluyor. Yani bir tabii ki sosyal çevreniz oluyor. Yani e, T S K personeli olmak bu kadar kötü değil. Avantajları da var. Bakacaksınız kısacası. Yani benim yaşam tarzım, e, hayata bakışım, orduda görev yapmaya ne kadar uygun. Ona göre bir karar vereceksiniz. Yani meslekleri tabii ki e, çalışma şartlarına göre tercih ediyorsunuz. Yani ben e, gayrimenkul değerleme uzmanıyım. E, bankaların ekspertiz raporlarını hazırlıyorum. E, biz de sabah kimse sekizde kalkacaksın bir şey gibi bir e, dayatması yok.
İster onda kalkarsın, ister on ikide kalkarsın. Ama bizde rapor süreleri vardır. O rapor sürelerinin sonuna kadar o raporları teslim etmen gerekir. Ee, yani orduda da işte tıraş olmak mecburidir. Bizde değildir. Ben ne zaman aklıma eserse o zaman tıraş olurum. İstersem hiç kesmem. Sakallı giderim. Kimse de niye sakallı gidiyorsun demez. Ha, bir bankayı temsil ediyorsun. E, asgari dikkat etsen iyi olur ama hani yine de bir bankanın bu konuda ya işte sizin eksper sakallı gitmiş diye bir geri dönüşüm olmadı, geri bildirimi olmadı. Benim mesleğim için bir problem yok ama e, ordunun da kendine göre kuralları var. Yani bunu gözünüzde canlandırın. Ben her koşulu, her şartı orada size anlatamam. Ancak yaşamanız lazım. E biraz da tahmin etmeniz lazım. Gözlemlemeniz lazım. Çevrenizdekilere sormanız lazım. Daha önceden de dediğim gibi doğuda e, biraz daha serbesttir ama batıda eğitim hiç bitmez. Doğuda terör tehdidi vardır. E, terör tehdidinin olması eğitim olmadığı anlamına gelmez ama daha azdır batıya oranla. Yine bir soru vardı. İşte kolumda dövme var, şuramda dövme var, e, bu elenme sebebi olur mu demiş bir arkadaş. E, yani tabii ki elenme sebebi olmaz. E, çok da böyle hani genel sağlık durumuna bakılıyor. Yani dövmesi olan şöyledir, olmayan böyledir deyip bir not verdiğini sanmıyorum. Ama tabii ki doktorun verdiği raporu da ya da özel bir e, bilgi varsa onu da görmüş değiliz tabii ki. Kesin konuşamam bu konuda. E, tabii özellikle boy kilo dengesine bakılıyor. O da askeri öğrenci statüsündeyken sizin bağlı bulunduğunuz kanun ve yönetmelikle ilgili bir durum. İşte belirli şartlarda askeri öğrenci alınıyor. İşte askeri öğrenci şartlarını öğrenirsiniz, kilo boy dengesi. Benim dönemimde aslında e, askerliğe elverişli olmayan bir vatandaş vardı. Pek de aram iyi değildi kendisiyle. Aslında şikayet etsem askerliği yanardı yani, terhis olurdu. Çünkü elverişli değildi ama yani çok da onun için gidip niye şikayet edeyim oldum kendimce. Boy kilo dengesi aslında önemli ama çok da üzerinde durmuyorlar. Kaç kilosun diye soruyorlardır en fazla. E, uygunsa e, yazıp geçiyorlar. Yani kilonu tartıya çık bakalım falan durumu olmuyor açıkçası. Yani çok da üzerinde durmuyorlar. Yani oradaki belirli bir kadro var. O kadroyu da ona göre ayarlamışlar, seçmişler. Oradan fire vermek e, onların istediği bir şey değil zaten. Yani sizi elemeye çalışmıyorlar. Yine bakaya durumundan falan bahsetmiş. E, bakaya durumu aslında yani şey sormuş vatandaş anladığım kadarıyla. E, Asteğmen olurken işte bakaya durumundakiler tercih ediliyor mu, kabul ediliyor mu gibisinden. E, ben bakaya durumunda değildim ama yoklama kaçağıydım. Onunla ilgili de durumumu bildirdim. Bir e, savunma yazdım. E, Asteğmen olmama engel olmadı açıkçası. Ama bakayada artık bir asker kaçağı noktasındasın. E, o olumsuz etkileyebilir diye tahmin ediyorum ama yine de T S K'nın iç işini bilemem. Bunu en güzel askerlik şubesi bilir.
Yine bir arkadaş sormuş, demiş ki merak ettiğim bir şey var. iki üç yıl önce astsubay, asçavuş. <laughs> Öyle bir şey rütbe yoktur bildiğim ama astsubay çavuştur o da. Asçavuş var mı bilmiyorum yani, e, kulağımı bile tırmalıyor diyebilirim bu e, rütbe. Üst çavuş var ama astsubay çavuştur o muhtemelen. Neyse. Diyor ki arkadaşlarıma diyor eğitim bitmesi akabinde kaç ay eğitim aldılarsa o kadar maaş yatmıştı. Fakat şimdi öyle bir şeyin olmadığını, sadece asker harçlığı verildiği söyleniyor. Aslı nedir? İşte yedek subay adayıyım, ulaştırma perşembe günü teslim demiş. Evet, yani askeri öğrenciyken askeri öğrenciler ne kadar harçlık, maaş değil de harçlık alır. Yani maaş değildir o. Sınıf okulundan bir e, askeri okuldan mezun astsubay olan bir adamla kendini kıyaslamasın. O sınıf okuluna gider, orada eğitim alır ama zaten rütbesini takmıştır. Ve onun maaşı da yatmaya başlar. Sen asker öğrencisin. Asker öğrencinin ancak harçlığı olur. İşte erlerin de harçlığı olur. Hatta kısa dönem onbaşının, çavuşun da harçlığı olur. Asteğmenin de maaşı olur. E, aynı şekilde şimdi yedek astsubay da alınıyormuş. Onun için de işte iki yıllık lisans mezunu, meslek yüksekokulu mezunu olmak gerekiyor. E, zaten mevcut astsubaylarda bildiğim kadarıyla onların eğitim süresi iki ya da üç yıl olması gerekiyor. üç yıl diye biliyorum. E, dolayısıyla dört yıllık lisans sınırını aştırmıyor yani. Hani orada ona göre eğitim alıyor. Çünkü e, lisans mezunu demek subay demek. Orduda karşılığı bu yani. Arkadaş bu yorumu dört ay önce yapmış. Hatta demiş ki işte yedek subay adayıyım, ulaştırma sınıfından e, yedek subaymış. Perşembe günü teslim demiş dört ay önce. E şimdi bu arkadaş dört ay olduğuna göre iki buçuk ay eğitim desek on beş günde mazeret izni, işte bir aylık kıtada asteğmen. E, ulaştırma asteğmen olarak görev yapıyor demektir. Başka bir sınıfa kaydırmadılarsa falan. Askeri öğrenciliği süresi boyunca bir maaşı yok. Sonrasında önceki videoda da bahsettiğim gibi e, görev yaptığı yerle eğitim aldığı yer arasındaki mesafe kadar kendisine bir yol parası ödenir. Sonrasında da işte maaşı yatmaya başlar. E, bu şekilde kıtada görev yapmaya başlar. İşte ilk ayını tamamlamıştır e, bu yorum yapan arkadaş. Yine tekrara düşeceğim ama işte sabah sekiz akşam beş görev yapıyorsunuz arkadaşlar asteğmen olduğunuzda. beşten sonra eğer bir nöbetiniz yoksa serbestsiniz. Yine tekrara düşüyorum önceki videoya göre ama çok da böyle yirmi dört saat esaslı nizamiye nöbeti vermezler size. Daha çok işte alayda bir taburun nöbetçi subayısınız ya da ordu evinde nöbetçi subay olursunuz. Ama tabii yirmi dört saat esaslı nöbet yapan asteğmenler de oluyor, olmuyor değil ama ağırlıklı olarak vermediklerini tahmin ediyorum. yirmi dört saat esaslı nöbetlerde yirmi dört saati doldurduktan sonra bir gün izniniz olur.
E, diğer nöbetlerde ise siz diyelim ki sabah kalktınız, o gün nöbetçi subaysınız. E, sabah sekizde göreve başladınız. Saat beşte e, normal mesainiz bitti. Siz nöbetçi subaysanız güne devam edersiniz. E, hatta gece birde, ikide, üçte devriyeniz de olur. Ha, o arada siz isterseniz bir iki saat kestirebilirsiniz görev yaptığınız yere göre. Nöbetçi çavuşa emir verirsiniz, sizi uyandırır e, o devriye nöbeti e, sırasında. Ona göre iki üç saat uyuyabilirsiniz ama e, sabaha kadar nöbetiniz vardır ve güne tekrar devam edersiniz. Akşam beşteki göreve kadar o şekilde gece boyu iki üç saat uykuyla durursunuz. Aslında yirmi dört saat esaslı nöbet e, kısmen daha iyi diyebiliriz. Çünkü nihayetinde bir sonraki gün dinleniyorsunuz ama siz bir sonraki gün göreve devam ediyorsunuz. Olur yani, bu işte ayda bir defa olur yani zaten bir sonraki şeyde olmaz. İkinci bir gün olmaz, üçüncü bir gün olmaz. Bazen e, duruma göre izinli bir e, personel varsa belki bir ay için e, iki nöbet tutabilirsiniz ama o izinli vatandaş geldiğinde de iki, iki defa nöbeti bu defa o tutar. Yani mümkün olduğunca hakkaniyetiyle dağıtıyorlar diye biliyorum yani. Asteğmenleri e, ezelim kafasında bir durum yok genel olarak. Aslında ben bu videoyu bin abone olana kadar bekleyecektim ama aslında tabii bin abone olsun diye bir kibrim de yoktu açıkçası. Ee, ama çok da zamanım olmuyor ama kendime bir tarih belirlemiştim. E, baktım sorular yeterince arttı. Başka konularda da yine hazırladığım videolarda sorular var. Onları da kısa sürede cevaplamak isterim. Bir videoda onlar için yapmak istiyorum. Genel olarak söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Yine yorumları yazarsınız. Yazdığınızda bildiğim bir şeyse cevaplarım. Ben askeri personel değilim. üç yüz otuz dokuzuncu dönem asteğmenlerden biriyim. İşte teğmen rütbesiyle terhis olmuş bir harita mühendisiyim. Umarım siz de asteğmen olursunuz ve böyle bir hayaliniz varsa askerlik görevinizi, vatani görevinizi bu şekilde gerçekleştirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Esenlikler diliyorum.